Bozok. Keşke orada kafamıza sıksalardı. Yörük yörük olalı böyle işkence görmedi. Bu ne be?
Al benden de o kadar.
Lan kapat şunu, kapat!
Hey! La sakin! Sakin! Şşş! Komutan sen de sakin, ne istiyorsun ya?
Lan oğlum ya çekin beni vurun ya da şunu kapatın ya.
Kunti! La Kunti! Elimi kaldırdım elimi! La öğren! La kapat kapat, elimi kaldırdım! La bari sesini kıt sesini! Ha tamam tamam patron.
Tövbe estağfurullah ya.
Tipe bak ya, tipe bak. Ben senin tipini s- ya. Geri zekalı ya. Alacaksın şu elindekini monte edeceksin güzel bir yerine, aklı başına gelecek.